Oyunuzu kullandınız.
Evet, kullandım.
Peki seçimden bir beklentiniz var mı?
Yani e, her zamanki gibi her seçimden beklentimiz var. Bu seçimde de daha güzel şeyler olacağına inanıyorum. Gençlik kazanacağız, ülke kazanacak, güzel şeyler olacağına inanıyoruz.
Seçimden herhangi bir beklentimiz yok. Tabii ki her şey ortada. Yine Tayyip Baba.
O Tayyip Babacı, ben Kılıçdaroğlu.
Beklentiniz nedir?
Sürpriz olsun.
Barış içerisinde oyumuzu kullandık. İnsanlar da böylelikle e, hedefini gerçekleştirmiş oldu. Hangisi daha başarılı olacaksa o gelsin diyoruz.
Ben oyumu C H P verdim. Normalde H D P veriyordum. H D P Selo Başkan C H P ver dedi diye ben hani C H P verdim. Hani inşallah hayırlısı olur. Bu düzen, hani bu pahalılık, bu enflasyon insanları perişan etti. Ben esnafım, vallahi belimizi bükemiyoruz yani abla. Belimiz büküldü bizim.
Her şey çok güzel olacak.
İnşallah hayırlısı olsun diyelim. <laughs> Umudumuz var.
Memleketimizin hayırlısı neyse olsun.
Hangisi iyiyse o gelsin.
Huzur. Her şeyimiz var zaten. Rabbim daha iyi etsin. Güzel bir şey yani.
İnşallah her şey çok güzel olacak.
Her şey daha güzel olacak. İnşallah.
C H P kazanacak, başka kim var? C H P kazanacak. Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak.
Ben fazla siyasetle alakam yok. Yani bakalım nasıl olacak.